Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkesin bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar. Bu bayram köye geldik. Her zaman geliyoruz da. Şeker tadında sağlıklı bayramlar.
Şöyle bir tarihi şeylere gidelim bakayım bak. Şu kandil. İçine gaz yağı korlar. Şurada çapıt. Bunu yakarlar şöyle. Eskiden evde tösme olurdu yani. Çıkma onun üstüne korlar böyle yakarlardı yani. Bu kayboldu sonra.
Aşağıdaki
Bu kayboldu. Lamba çıktı. Bu da lamba. Bunun cam olurdu yani. Bunu gaz katarlardı aynı.
o onun bir üstü gayrı modeli.
He, bir model bu çıktı. O şey oldu gayrı. Bu kayboldu şimdi. Elektrik geldi köye.
Bir de o var ha.
Yani bu da var yani. Buna el feneri derlerdi. Yani bunun bir başka çeşidi daha vardı. Bundan yok yani. Aharayla bununla giderlerdi. Eskiden ışık yoktu. Fener yoktu. Bunlar böyle yani.
Zaman değiştikçe modelleşti.
Şu. He. Şu dolap 230 senelik vardır belki yani. 250 senelik vardır yani. Daha dedemin dolabı bak. Dedem geçti. Babam da geçti. Biz de geçiyoruz bak. 70 yaşındayız bak. Hesap edin.
El fenerleri
El fenerleri ben çobanlıkta kullanırdım bunu.
şimdi
Kurt geldiğinde ışıtırdık bunu dağlarda mal güderken.
kayboldu gitti.
Ha, bunlar kayboldu. Şimdi büyük fenerler çıktı yani. Ha.
Bu da
Bu da yattığım beşik işte benim. En rahat uyuduğum yatağım benim bu. En rahat uyuduğum yatak bu. Bu çamdan. Bebeğimin beşiği Şam'dan. 70 yaşındayım, en rahat yattığım yatak benim bu. Şimdi o uykuyu bulamıyorum ben. Ne?
şu da var bir tane.
Şu eğirmeş bak. Eskiden yun eğirlerdi. Köyün ortasına ateş yakarlardı. Karlar biri girdi. Şöyle döndürler bu yunu eğirlerdi yani. 1 liraya 2 liraya. Okkasını eğirler satarlardı yani. Hı. Meydan ateşi yakarlardı karlar ortaya. O da eğirmeş derler yani. Bazı yerde kirmen derler.
Bu da eski radyolardan. Antenli. Antika. Eski deve çanlar.
Radar takı, radar.
Taka mı?
Bu dolabı da çeksin ama.